Burası Sümer Mahallesi Kubbeli Cami'nin karşısında takım elbise üreten bir firmaydı. 90'a yakın kişi çalışıyor. Ücretlerini almadıklarını iddia ediyorlar ve sahibi de bırakıp kaçmış. Süreci bize biraz özetler misiniz efendim?
Evet. Şimdi söz konusu işveren yaklaşık 35 yıldır burada olup elbise, takım elbise üretimi yapmakta. Burada gördüğünüz onlarca mağdur işçi 10 yıl, 20 yıl, 25 yıl kıdemi olan işçilerdir. Fakat en son geçen hafta işveren tarafından ücret alacakları, yıllık izin ücretleri ve tazminatları ödenmeden ücretsiz izne çıkarma adı altında iş yerini kapatıp işveren de kaçmıştır. Dolayısıyla 20 yıldır, 10 yıldır burada işçiler çalışmakta, işverenle işçiler arasında bir güven ilişkisi söz konusudur. İşveren bu güven ilişkisinden faydalanarak resmen hileli davranışlarla işçilerin mağduriyetine sebep vermiştir. Bu durumu geçiştirmek adına kimisine söz, kimisine de senet vermiştir. Gördüğünüz üzere burada senetler ve çekler mevcut. Çekler karşılıksız çıkmıştır.
Kendi firma çeki mi?
Evet, kendi firma çeki. Yani işveren tarafından işçilere ödenen senetler ve çekler. Bu durum daha önce de basına yansıdı ve son olarak işçilerin yani Temmuz ayı ve Eylül ayı işçiler çalışmasına rağmen sigorta primleri yatırılmamıştır. Biz bu durumu Sigorta Güvenlik Kurumu nezdinde ve gerekse de dolandırıcılık suçu oluştuğundan bahisle Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde şikayetlerimizi yaptık. Bu durum daha önce basına yansıdı. Gördüğünüz üzere onlarca mağdur işçi burada anayasamızın 34. maddesinde düzenlenen gösteri ve yürüyüş hakkını düzenlemektedirler. O hakkını kullanmaktadırlar. Biz bu durumun takipçisiyiz. Takipçisi olmaya da devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere yani bu pandemi sürecinde işçiler hem alacağını alamamışlardır hem de işsiz kalmışlardır. Yani mağduriyet üstüne mağduriyet yaşanmıştır. Durum bu. Bundan ibaret. Onlarca işçi, yaklaşık 100'e yakın işçi var. Bu iş
İşverenden haber yok mu hiçbir şekilde?
Hiçbir şekilde yok. Yani işler işverene ulaşmaya çalışıyorlar. Hiçbir şekilde ulaşamıyorlar. Yani ücretsiz izne çıkarma durumu ancak ve ancak kanunumuzda işçilerin yazılı rızasıyla olabilecek bir durumdur. Yani bu durum gerçekleşmeden işveren tarafından sizi ücretsiz izne çıkarıyorum adı altında iş yeri kapatılıp işveren de kaçmıştır. Defalarca kez işçi arkadaşlar işvereni aramışlar fakat ulaşamamışlardır. Yani durum bundan ibarettir. Mağduriyet yaşanmıştır. Rica ederim.
İki arkadaş yazsana çaktırmadan. Onları bozmadan.
Gel abi. Gel sen konuşma yap.
Efendim, siz kaç yıldır burada çalışıyorsunuz? Ne kadar alacak vereceğim mikrofonu. Ne kadar alacağınız var? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet.
Ben 16 yıldan beri ben burada çalışıyorum. 2 seneden beri doğru dürüst ve maaşlarımız bankaya yatmıyordu. Bir de 3 aylık şu anda mağduriyetimiz var. 3 aylık içeriden alacağımız mesailerimiz var, tazminatımız var. Bize hiçbir bilgi verilmeden atölyeyi kapatıp gittiler. Burası Kaletex, Mensar diye geçiyor. Kaletex, Mensar, bir de İsmail Yetkin var. Bir de Sevim Özkan var. Yani biz bunlar... Valla biz devletimizden yardım bekliyoruz. Herhangi bir yetkili bir devlet erkanından bize bir yardım etseler iyi olur. Çünkü mağduruz. Evimize ekmek zorundayız.
Sizin 3 aylık maaşınız var. Tazminatınız 16 yıldır çalışıyor. O var değil mi efendim?
11-16 seneden beri burada çalışıyorum.
Toplam ne kadar tazminatla beraber alacağınız var sizin?
Yani 100 bin lira yakın bir alacağım var benim buradan.
Ve yok kimse şu an ortada.
Şu anda hiç kimse yok yani.
Ne yapacaksınız?
Biz devletimizden yardım bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Fazla kızgın. Neden kızgın? Sen düşmüş olabilirsin. Zor durumda olabilirsin. Ama işine gelip diyeceksin ki ben zor duruma düştüm arkadaşlar. Ben sizin maaşlarınızı veremiyorum. Bu konu hakkında benimle bir görüş alışverişi yapın diyebilirdi. Ama bu ne yaptı? Bizi hiçe saydı, bıraktı, kaçtı gitti.
Ne yapacaksınız?
Şu an biz Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Avukatımızla da gerekli işlemleri başlattık. Devletimizin bize en kısa zamanda yardımcı olmasını bekliyoruz.
Ben Ali Çakıcı. 9 sene oldu burada çalışıyorum. Benim 18 bin alacağım var içeride. Tanzimat parasım var içeride, onu alamıyorum. Toplam 50-60 bin alacağım içeride var. Alamıyoruz, mağduruz. Devletten yardım istiyoruz. Devlet bu işe bir el atsın. Evet. Ben teşekkür